Dışarıda bir porsiyon yemek parasına evde beş porsiyon yemek yapabilirsiniz. Hem de daha sağlıklı yemek. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya geçiyoruz. Önce patateslerimizi halka halka doğruyoruz. Çok da ince doğramıyoruz. Şöyle bir gösterelim kalınlığını. Şu patatesleri şöyle bir kabımızın içine alalım. Soğanlarımız biraz iri olsun. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Ne kadar bol soğan o kadar lezzet demek. Şurada bir yarım soğanım vardı, onu da atayım içine. Bunlar tavanın dibinde yanınca inanılmaz derecede lezzet verir. Hemen bu karışımın içine şöyle beş altı işte bir sarımsak atalım. Sarımsakları ortadan ikiye bölüyoruz ki daha çok aroması çıksın diye. Sarımsağın bir kısmını ayırdım. Onu e, tavanın üstünde kullanacağım. Sebebi de yandıkça daha çok lezzet verir diye. Elinizde hangi biber varsa onu kullanabilirsiniz. Burada da bir tane domatesimiz var. Bu yemeği yaparken en büyük yanlış içine su katılması. Pişmez diye endişeden su katıyorlar. Üzerine alüminyum folyoyla falan kapatıyorlar. Bunlara hiç gerek yok. Şöyle yarım e, tatlı kaşığı bir tuz atıyorum. Bir çay kaşığına yakın karabiber katıyorum. Başka buna baharat katmayacağız. Burada bir fincana yakın sıvı yağımız var. Yarısını katıyorum. Yarısını da tavuğunda kullanacağım. Elinizde eldiven varsa eldivenle karıştırabilirsiniz. Bunda çok fazla sosa gerek yok. E, tavuğumuz soslu olduğundan dolayı ne yapacak? Piştikçe piştikçe içine akacak. Hemen bunu tepsimizin içine şöyle boşaltıyoruz. Arkadaşlar tepsiye boşalttıktan sonra patatesleri şöyle sıra halinde bir dizelim tepsimize. Şu işe yaramıyor kanat uçlarını bir alalım. Şunlar tabi işe yarayan yerler. Hem de tavuğun en lezzetli yerleri. Şu kuyruk kısmını bir alalım. Bu da işe yaramayan e, yeri. Şurayı da ne yaparız? Piştikten sonra sıyırırız. Bunu da bir kenara alalım. Tavuğu yaparken de elimizden geldiği kadar tavuğun derilerine zarar vermeyeceğiz. Ortalama bir tane tüm tavuktan dört kişilik yemek çıkar. Hemen şöyle tavuğun ince yerinden bir keselim.
Az önce bir fincan sıvı yağ var demiştim. Kalan yarısını boşaltıyorum. Elimde ne kadar yoğurt suyu varsa o kadar diyorum. Yarım çay bardağı çıktı, onu da boşaltıyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası atıyorum. Salçayı fazla abartmayın. Rengini fazla abartmayın. Sebebi de salça yemeğin üstünde yanar. Tavuğumuz içinde çiğ kalır. İstediğiniz gibi pişmeyi, kızarmayı yakalayamazsınız. Bir çay kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı tuz atıyorum. Tabi tuzu kendiniz ayarlayın, kendinize göre. Bir çay kaşığı kimyon. Acı ne kadar seviyorsanız o kadar yarım tatlı kaşığı pul biber. Bunu bütün ızgaralarda kullanabilirsiniz. Bütün ızgara çeşitlerinde kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Kekiği çok az kullanıyoruz arkadaşlar. İçinde su olsaydı kekiği hiç kullanmazdık. Sebebi de su kekiği ne yapardı? Acılaştırırdı. Kekiğin yağı çıkardı. Hemen kekiği de döküyoruz içine. E, sarımsağı çiğden kullanacağımı söylemiştim. Şu e, sosun içine şöyle iki diş de bir sarımsak atayım. Daha sonra çiğ sarımsağı üzerine kullanacağım. Bunu bir karıştıralım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sos maya gibi oldu. Tavukları atıyoruz içine. Şöyle kaşıkla sosu her tarafına bir yedireceğiz. Tabii ben e, çirkin görüntü olmasın diye kaşıkla yapıyorum. Ne yapacağım şimdi? Videoyu kapatacağım. Elimle bu sosu tavuğa iyice bir yedireceğim. Hemen elimizden geldiği kadar tavuğun derili yerlerini üste getiriyoruz arkadaşlar. E, deri yandıkça ne yapacak? Yağını bırakacak. Yağını bıraktıkça içindeki sebzelere inanılmaz derecede bir lezzet verecek. Şöyle deri üzerine üzerine getireyim. Arkadaşlar korkmayın, endişe etmeyin. En ufak bir tereddütünüz olmasın, yemeğin pişmez diye. Pişer, hiçbir sıkıntı da, hiçbir sorun da yaşamazsınız. Daha önce de söylediğim gibi üzerine yağlı kağıt ört, alüminyum folyo kapat. Bunların hiçbirine gerek yok. Sebzenin açıkta kalan yerleri kalsın. Hiç önemli değil. Hafiften onlar da karamelize olur. Yerken inanılmaz bir lezzet olur. Tavuk piştikçe yağ akacak, üstündeki soslar içine akacak. İnanılmaz bir lezzet olacak. Şu dibinde de sarımsak kalmasın. Şimdi sıra geldi lezzet sarımsağını atmaya. Mutfağınızda inanılmaz derecede güzel kokular olacak.
Çiğden atıyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar yanacak. Yanacak ki lezzet olacak. Fırınımız iki yüz derecede orta bölüm atıyoruz. Fanlı bir saat ayarladık. Arkadaşlar tam elli beş dakika oldu iki yüz derecede. Şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz? Ne bir yanma var, ne bir erime var, ne de bir çirkinlik var. İnanılmaz derecede lezzetli güzel bir yemek oldu. Tavuğun piştiğini nasıl anlarız? Şöyle gösterelim. Şu kemikleri görüyor musunuz arkadaşlar? Kemik tavuktan sıyrılmaya başladı. Tabi patatesler, soğanlar hepsi dağılıyor. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu fırından çıkartıyoruz. Önce şöyle bir yemeğin nasıl olduğunu, yemeğin nasıl piştiğini bir gösterelim. Ondan sonra tabii ki ne yapacağız? Ee, tabağını yapacağız. Görüyor musunuz? Hemen şöyle tavuğunu bir gösterelim. Görüyor musunuz? Nasıl kemikten sıyrılıyor. Bu yemek yenmez mi? Patates de tabii ki aynı şekilde. Yani yemeğin kefili benim. Lokantalarda, restoranlarda bir porsiyon yemeğe vermiş olduğum paraya biz ne yaptık? dört porsiyon yemek ayarladık. dört kişilik yemek ayarladık. Sayfamda iki binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.